Merhaba arkadaşlar. Mendeley ile referans yönetimi eğitimimizle sizlerle birlikteyiz. Dijital dönüşüm malumunuz bütün meslekleri etkilemeye başladı ve akademik e, kariyer sürecinde de artık her zamankinden daha fazla dijital enstrümanlar kullanılıyor. E, ve dijital e, araçların kullanımı her geçen gün yaygınlaşarak e, bu alandaki eksikliklerimizi gidermeye her zamankinden daha fazla ihtiyacımız olduğu bir süreçteyiz. Bu kapsamda akademik çalışmalarımızda referans verirken akademik network oluşturmakta ve e, çeşitli alanlarda gruplar oluşturup e, network edinmeyle ilgili bize yardımcı olabilecek çeşitli programlar söz konusu. Bu alanda üç tane program göze çarpıyor. Birincisi Mendeley, ikincisi Zotero, üçüncüsü de EndNote. EndNote paralı bir program olduğu için onu henüz e, elde edip onun eğitimini sizlerle paylaşmadım. Mendeley ve Zotero'ya geldiğimizde de Mendeley daha biraz daha bir tık daha profesyonel bir e, program ve arayüzü daha kullanışlı ve daha basit olduğu için Mendeley ile eğitimlerimize, bu alandaki eğitimlerimize başlama kararı aldık. E, bu eğitimimiz toplam beş dersten oluşmakta arkadaşlar. İlk dersimizde Mendeley'e kayıt olma ve Mendeley'in bilgisayarımıza nasıl kurulduğunu sizlerle işleyeceğiz. İkinci dersimizde Mendeley'in web arayüzünü nasıl kullanmamız gerektiğini, Mendeley'in web arayüzünün bize ne gibi faydalar sağlayabileceğiyle ilgili sizlerle bilgiler paylaşacağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde ise Mendeley içerisinde nasıl bir kütüphane oluşturacağımızı, nasıl bir database oluşturacağımızı sizlerle beraber örnekli bir şekilde işlemiş olacağız. Bir sonraki dersimizde ise Mendeley'de klasör düzenlemeyi işleyeceğiz arkadaşlar. Bu dersimizde Mendeley'de klasör nasıl oluşturulur, Mendeley'de grup nasıl oluşturulur, bu klasörler nasıl düzenlenir, bunlarla ilgili sizlerle e, bilgi paylaşımında bulunacağız. Ve son dersimizde ise Mendeley kullanılarak bir akademik çalışmada nasıl kaynak verilir, nasıl referans verilir ve bu oluşturduğumuz referansları nasıl araştırmanın sonunda bibliografi kısmına, kaynakça kısmına e, yerleştirebiliriz. Bibliografyasını çalışmamızın nasıl Mendeley programını kullanarak tek tıkla nasıl dökebileceğimizi sizlerle işleyeceğiz arkadaşlar. Eğitimimiz sona erdiğinde Mendeley ile ilgili her türlü bilgiyi, her türlü donanımı elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Bundan son derece eminim. Ben faydalı bir eğitim olacağını düşünüyorum. Eğitimimizin linkini aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ee, sabrınız için şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.